Sürekli saatine bakıyor, canımı sıkıyor. Ne o? 25 dakika, 25 saniye sonra başka bir yere mi randevunuz var?
Ya öylesine bak.
Yok, yani saate bakıyorsunuz yalnızca durumu hesaplayayım diye. Nasıldı efendim sorular? Çok sıkıntılı değildi umarım.
Evet, yani güzeldi.
Yalnızca 4 harf aldı Neşe Hanım. Siz de o sorular karşınıza gelseydi yalnızca 4 harf alarak cevaplayabilir miydiniz?
Evet. Daha fazla alabilirdim.
Daha fazla alabilirdiniz. Sıkıntı şu. Şimdi bu kadar önden konuştuk. Yok dolaylı sorduk, yok sıfır sorduk, yok şöyle sorduk, böyle sorduk diye. 9800'ü bu sefer 19 saniyede yaparsanız çok zor olacak. Hakikaten problemli olacak.
Yok, zannetmiyorum bugün mecaziler olduğu için.
Biraz önce yönetmenim uyardı, öyle yaparsa ne yapacaksın dedi. Vallahi şuraya otururum dedim, ne yapayım.
Pek zannetmiyorum çünkü mecaziler olduğu için elimden geleni yapacağım.
Efendim Yusuf Bey hakikaten derya gibi bir insan.
Estağfurullah.
Fakat böyle ışığını yansıtmayı pek sevmiyor. Böyle işte ben geldim bu da eteğimdeki taşlardır diye ortalığa dökmeyi çok sevmiyor. Ancak onunla biraz haşır neşir olursanız nasıl bir insan olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Sağ olun.
Ve şunu söylemek istiyorum, açıkça söylemek istiyorum. Televizyonlarımızda birçok yarışma programı var.
Evet.
Hani elbette ki bana düşmez bu ama bu cevherden faydalanmaları lazım.
Bence de.
Gerçekten faydalanmaları lazım. Zannediyorum başvurularınızı yapmışsınız birçoğuna zaten.
Hepsine yaptım.
Hepsine yapmışsınız. Çok güzel. Ve Yusuf Bey'in şöyle bir amacı da var. Kazandığı ödülün tamamını değil elbette ki ama belli bir kısmını hayır kurumlarına bağışlamayı planlıyor. Yani güzel bir şeye de adım atmak istiyor, güzel bir şeye de vesile olmak istiyor. Çok da başarılı olacağını ve katılacağı bütün yarışma programlarında da o programa da fayda sağlayacağına eminiz. Buradan abilerimize, meslektaşlarımıza duyuralım efendim.
Evet.
Duyuralım, Yusuf Bey'i izlemek ve gururlanmak isteriz hakikaten.
Sağ olun. Çok güzel söylediniz. Katılıyorum.
Keşke siz de söyleseydiniz o katıldığınız canlı yayınlarda. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Elimizde 14 tane soru var efendim. 4 dakikada süre var. İhtiyacı <laughs> duyar mısınız bilmiyorum ama.
Bugün olacak galiba.
Hadi hayırlısı bakalım. Tek bir kelime 4 harfli şöyle sorulmuştur. Diyor ki mecazen şapşal.
İbiş.
Ya ben bu filmi bir yerde izledim. Mecazen şapşal anlamında kullanılan bir orta oyunu karakterinin adı. İbiş midir o? 400 puan değerindedir. 4 harflidir. Bir de evde çalıştım. Hızlı okumaya çalıştım bunu. Hanımı önüme oturttum falan diye böyle hızlı okuyup o da koltuğun kırlentine basıyordu Benjamin gibi yapıp. Gelsin bakalım efendim. Yabancı kökenli bir söz, Fransızca kökenli bir söz, bir tiyatro terimi şöyle sorduk. Tiyatrocular için basiret bağlanması. Bu gelir bazen böyle.
Söyleyeceği sözü falan unutuyor, rolünü.
Hı. Bravo. Nokta nokta geldi.
Hiç bilmiyorum ya. Sufle verirler. Eş anlamlısı falan var mı kökeni falan?
Eş anlamlısı var mı vallahi bilmiyorum. Nokta nokta geldi.
Ne geldi? Hiç bilmiyorum. Bir harf alalım.
Bir harf alalım.
Türük.
Şimdi bir harf için sizi kırmak istemem ama burası da çok değişik bir yer yani.
Sesli harfte mi sorun var acaba?
Vallahi bilemiyorum ki.
Trok, trak, trak. Trak.
Trak dediler. 300 puanı doğruca kasaya gönderdiler. Dilimize Fransızcadan girmiş bir söz. Batı dillerinin birçoğunda kullanılan bir söz. Bizde de birkaç tane birbirine yakın anlamı var. Bu onlardan birisidir. Üçüncü sorunuzdur efendim, şöyle sorulmuştur. Diyor ki bazı tedavi yöntemlerinin uygulanması için ayrılan süre seans mıdır o?
Seans.
Aynen öyledir. 1200. 3 dakika 23 saniye. Yani bu demektir ki 37 saniye kullanmışsınız.
O trak beni mahvetti.
Trak geldi o sırada da ondan dolayı. Hadi gelsin bakalım efendim bir diğeri. Oldukça, oldukça zıpır bir soru. Şöyle de sorulmuş. Sevk ve idareden sorumlu olan küçükbaş hayvan amiri.
Çoban.
Çoban 500 puan değerinde 1700 puana çıktı kasa. Dikkat, bunun birden fazla doğru cevabı olabilir. Neyse ki o doğru cevaplardan bir tanesini hem de 6 harfli olanını sorunun içerisinde yerleştirdik ki kafanız karışmasın diye. 6 harfli ilk cevabımız efendim şöyle soruluyor. İşini bilen yüzsüzlere yönelik bir tabir.
Yüzsüz, işini bilen.
Yani böyle suratına tükürülse yarabbi şükür yağmur yağıyor diyecek kişi.
Arsız, yılışık gibi bir şey.
Yani böyle mecazi bir tanımlama, yine başka anlamlarda da kullanılan bir söz.
Tek kelime mi?
Tek bir kelime, yüzsüz gibi, kökeni Türkçe.
Kökeni? Kökeni ek almış mı?
İster istemez.
Yüzsüz, arsız, yılışık.
Yani ne nokta nokta adamsın yahu. Adam sana o kadar laf ediyor, hala nokta nokta sırıtıyorsun.
Pişmiş kelle gibi pişkin. Pişkin.
Pişkin 600 puan değerinde. 6 harflidir, tek bir kelimedir. Dolaylı bir sorudur. Çok mutluyum bu soruyu sorduğum için. Vallahi güzel bir tanımlama oldu. Hadi gelsin. Tanrı bağışı.
Tek kelime, kökeni falan ek alma durumu.
Tek kelime. Arapça kökenli.
Tanrı bağışı, sadaka, şey, rızık,
6 harfli.
altı harfli, biraz cümle içinde kullanırız.
Yani ne desem?
Tanrı bağışı, lütfetmiş.
Nasıl bir cümle içerisinde kullanıyorum? Yani aklıma gelen cümleler de çok maksadını aşan cümleler yani.
Tanrı bağışı, ne bağışlamış olabilir?
Tanrı bağışı. İhsan.
Ha. Nimet, nimet, kayra, iyilik.
Yok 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 yok. İhsan eş anlamlısı değil.
Ha.
İhsan etmek. Tanrı'nın ihsan ettiği şey.
Allah Allah.
Bir harf.
Ya süre de gitti. İki tane harf alma hakkım kaldı. Kullanmak istemiyorum harf yine.
Yani Tanrı'nın ihsan ettiği şey.
Biraz daha düşüneyim.
Nereden gelirse gelsin. Tanrı'dan gelsin yeter ki.
Rızık,
Bazen oradan, bazen buradan.
Tanrı eyler.
Ne eylerse güzel eyler. Allah Allah. Eş anlamlısı yok mu?
Tanrı eyler.
Lütfeyler, lütuf, bağış. Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Acır da eyler.
Rahmet.
Ben bilmem.
Rahmet.
Buyurun. 600 puan değerinde. 2900. Acır deyince yapıştırdık. 7 harflidir, tek bir kelime.